Herkese merhaba arkadaşlar. Oy, yorulmuşum. BİM'den geldim. Üzerimi falan değiştim. Poşetlerimi şimdi taşıdım. Çubuk kraker aldım. Kaç tane almışım? 3, 6 adet çubuk kraker almışım. 2 adet şu acılıdan aldım. Çocuklar seviyorlar diye evde bulunsun dedim. Kaprisan aldım. 4 tane aldım. 3. Bu da dördüncü. Şöyle yine dördünü gösterecek olursam. Bu poşet biraz abur cubur ağırlıklı oldu. 4 tane Maximus aldım. Ben seviyorum. Bir tane bu Eti'nin Brownie Intense'ini aldım. 2 tane pizza kraker aldım. Evde abur cubur bitmiş neredeyse. Ben de dedim alayım dursun. Antep fıstığı aldım bu pakette. Bunu sanki bir ara alıyordum diye hatırlıyorum. Özellikle Antep fıstıklısının tadı çok güzel diye hatırlıyorum. Ya da dışı beyaz mıydı onun? Emin değilim. Belki ambalajı da değişmiştir. Yıllardır yani bu markanın dondurmasını almıyordum. Bu Antep fıstıklı ve kaymaklı olanı bir alayım dedim. Hiç kuru mantı almamıştım. Deneme amaçlı alayım dedim. Tadı nasıl olur bilmiyorum ama. Salkım domates aldım. Bir tane şu yapıştırıcıdan aldım. Genelde böyle ben makarnalarımın yarısını falan kullanırım. Sonradan bir kaba boşaltmıyorum arkadaşlar. Bir klipsle kapatıyorum. Güzelce ağzını kıvırdıktan sonra falan. Şöyle bir yapıştırıcı zamanında Koçtaş'tan almıştık ama çok çabuk bozuldu. BİM'e de gelince tekrardan bir alayım dedim. Mavi ve pembe olanları vardı. Mavi olanı aldım. Şöyle mıknatıslı magnet gibi yani. Aynen dolapta da duruyormuş. Uç kısmına neyi artık hangi paketi kapatacaksanız kapatıp o şekilde kullanabilirsiniz. İnşallah işini güzel yapar. Bir de şöyle beyaz kiraz reçeli gördüm. Alayım dedim. Narlı ve çilek olanı da vardı da öncelik buna bir şans vereyim dedim. Tatlılık oranı bazen çok yapay geliyor bazı reçel markalarında. Bunun tadı eğer güzel olursa narı da denemek isterim. En kötü içecekle falan bitiririm ben bunları. Sıcak suyla, normal suyla, maden suyuyla, gazozla falan. Reçelleri de öyle içecek yaptığım oluyor. Bir de şöyle sarımsak aldım. Evet. BİM'den aldıklarım bunlar. Aldıklarımı da yerleştirdim. Şöyle bir oturayım, birazcık dinleneyim, sonra karnımı doyurayım. Çocuklar yok arkadaşlar. Annemgile gittiler. Tekim yani. Ancak acıktım ve saat de bayağı bir geç oldu. Akşama yemek falan yiyeceğim hiç sanmıyorum ama soğuk çorba yapmayı planlıyorum. Acıkırsam bile böyle bir kase buz gibi bir çorba içerim diyorum. Şimdi kendime bir şeyler hazırlayayım. Bir tane yumurta haşlayayım. Sadece yumurta haşlayacaktım diyemedim de. Şöyle buzluğa bir bakayım dedim. Bazı biberleri bu şekilde yazdan doğrayıp buzluğa koymuştum ki kahvaltılarda kızartayım diye. Bu kadarlık bir biber kalmıştı. Dedim onu değerlendireyim.
Aldığım o salkım domatesten de doğradım 2 tane. Bir diş de sarımsak doğradım. Pul biber, karabiber, tuz, birazcık tereyağı, sıvı yağ ile beraber bu şekilde pişmeye bıraktım. Birazcık daha pişsin. Suyunu birazcık çeksin. Şöyle beyaz kiraz reçelinden de koydum. Ekmek yerim diyordum bir dilim ama baktım buzlukta böyle yarım yarım birkaç parça simit var. 2 parçasını çıkarayım. Mikrodalgada şöyle çözdürme özelliğini kullanarak güzelce hem çözdürdüm hem ısıttım yavaş yavaş. Burada şöyle mis gibi bir biberli domates sosumuz var. Karpuz var. Yumurta, roka, peynir ve zeytin. Ve çayımı da aldım. Onu göstermeyi unuttum. Şöyle dumanı üstünde. 2 bardak çıkar diye düşünüyorum. Bir tanesiyle kahvaltımı yaparım. Bir tanesiyle de şöyle keyif çayımı yaparım. Ondan sonra çamaşır katlamam gerekiyor. Artık beraber çamaşır da katlarız. O zaman bana afiyet olsun. Karnımı doyurdum. Simitin sadece bir parçasını yedim. Yumurtanın da yarısını yedim. Yarısı duruyor. Geri kalanları yedim vallahi, ne yalan söyleyeyim. Geç olduğu için bugün daha bir şey yemem. Çorbaya eğer dayanamazsam bir kase çorba içerim ekmeksiz falan. O kadar. O da acıkırsam eğer. Ha, içecek içerim. Suyu zaten bolca içiyorum. Onu saymıyorum. Klimanın sesi de ne kadar çok. Resmen benimle konuşuyor. Eski model ve yıllardır kullanıldığı için tabii ki sesi çok. Çocuklar da anneanneye gitmek istediler. Aslında beraber gideriz diye düşünmüştük önümüzdeki hafta için ama çocuklar biraz daha erken gitmek ve biz olmadan gitmek istiyorlarmış. İyi peki dedim. Nasıl ki biz anne babaların da yalnız kalmaya ihtiyacı oluyor. Çocuklar da bazen bizsiz zaman geçirmek istiyor. Büyükler de tabii çocukların hep nazına gittiği için biz olduğumuzda yine bir şekilde yok anne onu şimdi yemesin ya da şöyle olmasın diyoruz ama biz yokken tabii ki bizim annelerimiz de daha rahat davranıyor çocuklara. Çocuklar da daha rahat oluyor elbette. Biz çocukken annem bize daha çok sınır koyardı ama şimdi torunlarına öyle değil. Babam da aynı şekilde. Olsun kızım ne olacak ya? Alsınlar, oynasınlar, yesinler. Bir dediklerini iki etmiyor. Annemgil de olsun, babaannesi gil de olsun yani. Biz olmadan gitmek istediler, öyle kalmak istediler. Bizim için de sorun yok. Hep söylerim ya ben, biz birbirine bağlı ama bağımlı aile değiliz. Çocukların böyle olması iyi oluyor. Allah göstermesin. Hep iyi gün olmuyor. Bazen kötü gün oluyor. Bir şey oluyor. Hastanede kalmak gerekiyor falan. Çocukların bizden ayrı işte babaanneden, anneanneden falan kalmaları da gerçekten çok önemli. Öbür türlü insan çok zorluk yaşar. Çocukların keyfi yerinde. Görüntülü falan konuşuyoruz. Özledik seni anne ama diyorlar. Keyfimiz yerinde. Dedemle şimdi dondurma almaya gittik. Akşam oluyor böyle bir parka çıkıyorlar, yürüyüşe gidiyorlar. İçecek falan alıyorlarmış yanlarına.
Öyle yani, keyifleri yerinde. Ben de gider miyim yani? Bu hafta içi işte bu dershaneleri araştırdık, ettik. Artık bir karar verip kayıt yaptıracağız. İnşallah. Onu halletmemiz lazım. Kıyafetler belirlendi ama terzilik işleri var. Terzi işlerini halletmemiz lazım Tokat'a gitmeden önce. Tokat'a da babam götürecek. Size söylemiştim zaten. Emrah'ın izin işi maalesef olmadı. Düğünde de bulunamayacak. O yüzden çok üzgünüz gerçekten. Nasip değilmiş dediğim gibi. O yüzden babam götürecek. Babamın da bazı işlerini burada halletmesi lazım ki o da götürebilsin. Babam işini halleder, hadi hazırlanın işte şu gün gidiyoruz dediğinde her işimizi halletmiş olmamız gerekiyor. Olmadığı çocuklar gelince o işleri hallederiz. Ben hiçbir de anneme geçmeyeyim. Çünkü ben de geçersem biraz daha fazla kalırız. Zaman kaybetmeyelim, halledelim o işlerimizi diyorum. Aynen öyle yapalım. Nasılsa Niksar'da annem falan hep bir arada olacağız yine. Ben zaten çocuklara değişiklik olsun diye de gitmek istiyordum böyle anneme ama zaten kendileri öyle gitmek isteyince çocuklara iyi oldu. Bize de iyi oldu. Yani Perşembe günü evlilik yıl dönümümüzdü. İşte dışarıya çıktık, yemek yedik, ondan sonra sahilde yürüyüştü falan, bayağı bir eve geç geldik. Sinema yapalım mı dedi. Hiç ilgimi çeken bir film olmadı. Senin varsa uyarım sana dedim. O da istemedi. Sinema yapmadık ama bayağı eve geç geldik. Dün de yine yemeğimizi yedikten sonra bir dondurma yiyelim diye öyle dışarıya yürüyüşe çıktık. Bugün günlerden cumartesi bu arada. Çocuklar da duruma göre bugün yarın gelirler diye düşünüyorum. Emrah isterseniz alayım sizi babacığım dedi dün. Olur yarın alırsın, olmazsa ararız haber veririz dediler. Büyük ihtimal bugün gelecekler diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Karar onların arkadaşlar. Onlara uyarız. Ne yemeği yapacağımı söylemedim sanırım. Çorbayı söyledim ama mantar sote yapacağım. Tavuklu. Emrah bugün spora gidecek. Biliyorsunuz spor günlerinde de tavuk yemeyi seviyor. Ben de bu sefer biz ayrı ayrı yapmayayım dedim. Mantar sote yapayım tavuklu dedim. Yanına da soğuk bir çorba. Duruma göre çocuklar gelirse makarna yapacağım. Dün tavuğu dışarı çıkarırken bir baktım bir pişirmelik buğdayım kalmış. Aşurelik buğdayı ben haşlayıp buzluğa koyuyorum. Poşetlere bölüyorum haşlanmış nohutla. Bazen çıkarıyorum. Yayla çorbası gibi yaptığım oluyor kışın. Yazın da böyle soğuk çorba olarak güzel oluyor. Keşkek yaptığım oluyor. Tazesiyle daha iyi oluyor ama canım isterse o şekilde de değerlendiriyorum. Dediğim gibi aşurelik buğdayım vardı buzlukta. Taze naneli falan bir çorba yaparım. Emrah da seviyor. Çocukların yani olmasa aramazlar olan çorbalardan. Bu arada bayramınız nasıl geçti?
Vallahi bizim çok hareketliydi. Küçük teyzeme gittik, orada yatıya kaldık. Ertesi gün piknik yaptık. Denize diye niyetlendik. Çilingoz muydu neydi? Oraya gidecektik ama bayramda da orası aşırı yoğun oluyormuş. Dünya kadar sıra vardı. Çoğu insan geri döndü belli bir süre sonra. Ve biz de geri döndük çünkü girenlerin çoğu çıkmış. Uyaranlar oluyordu. Hani hiç girmeyin boşa. Ayakta yiyecekseniz yemeğinizi gidebilirsiniz. Denize girmeye zaten hiç yer yok. Öyle geri döndük. Biz de yakın bir yerinde piknik yapalım dedik arkadaşlar. Neye niyet neye kısmet derken piknik yapılan yere yakın bir evcik plajı mı? Bir plaj varmış. Biz hanımlar orada kaldık. Babam da bizimle beraber kaldı. Arif abi, Emrah ve çocuklar plaja gittiler, denize gittiler. Benim zaten koronadan dolayı hep söylüyorum ya, böyle nefesim daralıyor arkadaşlar. Halbuki ben su kuşuydum. Beni kimse denizden, havuzdan çıkaramazdı. Şimdi hiç ilgimi çekmeyen yerler maalesef ki. Bu ütülenecek. Bazı ütülenecekleri de konuşurken katladım da neyse artık. <laughs> Hallederiz sonra. Öyle yani gitmedik biz. Biz de masamızı tuttuk orada. Babam zaten her türlü denize de gitsek girmeyecekti. Dedim ben de pek girmem, güneşlenirim diyordum denize gidersek. Tavla falan almıştım oynarız babamla diye. Piknikte nasipmiş, piknikte oynadık. Bulmaca falan götürmüştüm. Bulmaca çözdük orada. Sohbet muhabbet ettik. Semaverde çay demledik, çayımızı içtik. Öyle geçti günümüz. Piknik sonrası da benim sesim kısıldı ve sesim yani dün gece falan gelmeye başladı yavaş yavaş. Şimdi bile ara ara böyle çatallanıyor. Bayramımız gerçekten çok yoğun geçti. Evimde kalamadım bir gün. Sonra sürekli bir yere git gel falan oldu ya. Ay evimi bir özledim. Evimde vakit geçirmeyi bir özledim. Size anlatamam arkadaşlar. Dışarıda birkaç gün fazlaca vakit geçirince evdeki o sakinliği nedense özlüyorum. Yani bu belli bir yaştan sonra oldu. Gerçekten gezmeye, denize, havuza, pikniğe doyduk zamanında. Belki de ondan da olabilir. Şu an evde vakit geçirmeyi dışarıda vakit geçirmekten daha çok seviyorum. Ha gezmeyi sevmiyor muyum? Seviyorum ama önceden arkadaşlar AVM gezmesini çok severim. Beni bilenleriniz bilir. Yani önceden öyleydim. Yani AVM'nin açılışı 10 ya. Beni saat 10'da bırakın. Akşam 10'a kadar gezmişliğim var. Yani o denli çok gezerdim. Lise bittikten sonra ve evlendiğim o birkaç sene de aynı şekilde. Derinle de çok gezdik. Yani o bebek arabasıyla buradan o merdivenden iner. Bebek arabasında derini de ayrı ayrı çıkarmak zor olacağı için bebek arabasına derini koyardım. Bu 4. kata kadar öyle kucağımda çıkarırdım ve o zaman biliyorsunuz kilom da vardı yani.
Yani aşırı fazla gezdim. Yani nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Sonra sonra herhalde doydum mu gezmeye nedir bilemedim. Bu arada arada beyaz arada renkliler geliyor ama aynı anda yıkanmadı tabii ki. Farklı zamanda yıkandılar da ancak katlıyorum. Anlayacağınız bu evdeki bu rutini, hiçbir iş yapmasam da evdeki bu tembelliğimi böyle çok sık dışarı çıkıp gezdiğimde dolaştığımda falan özlüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Niksar'dayken de mesela hani Niksar'da sonuçta yine bizim evimiz sayılır elbette ki, babamın evi biliyorsunuz. Bir şekilde orada da kurulu bir düzen var ama bazen derdim ay evimi bir özledim ki Özlem falan derdim. Özlem diyor ki doğru bura ev değil ya özlersin falan derdi yani. Tabii ki ev ama yine de insanın kendi evi gibi, kendi yatağı gibi olmuyor. Özlem Hanım da şimdi kendi evine geçince anlayacak. Evini düzenlemeye falan ya da bir şey götürüp getiriyor ya evine. Şimdiden bile başladı yani. Hiç kanka buradan çıkasım gelmiyor biliyor musun falan diyor. Ya dedim anladın mı şimdi beni? Ben de Kutay'ın dolabını falan düzenledim. Oyuncaklarını işte ayırma işini onu bekliyorum. O gelince halledelim. Anneciğim artık bunu eleyelim mi ya da artık atılacak duruma gelmiştir atayım mı deyince o oyuncak falan kıymete biniyor. Ben de o yüzden onlarsız elemek istemiyorum. Sonuçta onların eşyaları. Çoğul konuşuyorum ama Derin'in oyuncakları yok. Hani var da böyle nasıl diyeyim orijinal LOL bebekleri, Baby Alive'ları, onun koleksiyon gibi olarak sakladığı şeyler var. Onlar da zaten kolilenmiş dolabın üzerine kaldırdık onunkileri. Böyle çoğul konuşuyorum. Kutay'ın elenecekleri var. Derin artık oyuncaklarla oynamıyor. Yatağının üstüne peluş falan aldığı, beğendiği şeyler oluyor elbette ama o kadar. Yoksa Derin artık kendi dolabını, düzenini, cüzdanlarını, çantasını vesaire artık kendi düzenler, dener, eler. Seneye kadar bir dursun anne der. Hani belki giyerim, ederim. Öyle bıraktığı falan da olur. Sil süpür işini falan yapmıştım da halıları yıkamamıştım. Çocukların halılarını diyorum makineye atayım. Onlar bir yıkana dursun. Bizim odanın paspasını da atayım. O da yıkansın onlarla beraber. Yoksa evim temiz. Çamaşır işim bitince de yine burayı da tabii bir süpürürüm. Çocukların halıları alacağım ya, onların halılarını da makineye koymadan önce yine bir süpüreceğim. Öyle koyarım makineye. Yine orayı da bir süpürürüm halıları almışken. Yani yapacağım bir işim yok aslında. Benim çene yine düştü arkadaşlar. Şunları hemen katlayayım. Zaten çok az bir şey kaldı. Çamaşır makinesinde sesi geliyor olabilir. Yine çok az bir çamaşır daha vardı. Dedim orası artık boşalsın. Onlar da yıkansın. Bayram boyu sesim falan kısıldı ya. Biraz böyle bir tadım da yoktu. Böyle bir hasta olacak gibiydim. O yüzden doğru düz iş yapmadım. Dün birazcık kendimi toparlayınca evimi şöyle bir temizledim ettim. Bunları da yıkadım o süreçte ama katlamadım. Ancak sıra geldi.
Makinedeki yıkansın dediğim gibi sonra halılarını atacağım çocukların. Çamaşırlar yerleştirildi. Çocukların odasının halılarını da süpürdüm. Şimdi yıkansın bu. Bizim odadakini de getirdim. Hepsi beyazlı ya zaten. Yıkansın bunlar. Kirli değiller. Tozları gitsin diye o yüzden sadece bir yarım saatliğe atacağım. Tamamdır. Halılar da yıkandı. Dediğim gibi kuru gibi çıkıyorlar zaten. Cam da açık. Bu 10 dakikaya kurur tamamen. Zaten ufacık parçalar biliyorsunuz. Çocuklarımı bir özledim ki arkadaşlar. Keyiflerinin yerinde olduğunu biliyorum tabii ki. Güvenli ellerde olduğunu biliyorum. Ama <laughs> gelin görün ki insan çok özlüyor. Oh, mis gibi olmuş. Bu arada sildim de orayı çekmedim. Kameranın şarjı bitiyordu çünkü. Hemen dedim madem süpürdüm, 2 dakika şöyle bir sileyim de dedim. Yatak altlarını falan da hep sildim yeniden. Böyle. Hadi yemeğimizi de yapalım. Tavuklu mantar sotem için şöyle bir ön hazırlık yaptım. Domates kabukları soyuldu. Dondurucuda yemeklik çok azıcık biber kalmıştı. Sonunu kullanıyorum yemeğimde. 3 diş sarımsak, bir tane soğan. Mantarların kabukları soyulacak, doğranacak ve tavukları da doğrayacağım şimdi. Soğanları doğradım. Şurada da haşlanmış aşurelik buğday ve nohut ikilisi var. Bunun üzerine çırpılmış yoğurt. Ayrandan biraz daha kıvamlı yapıyorum ben. Taze nane, tuz. Duruma göre sarımsak da ekleyebilirsiniz tabii ki. Kuru nane eklemeyeceğim. Yerken de bazen üzerine pul biberli yağ yapıyorum.
Bazen yapmadığım da oluyor. Bilmiyorum bugün yapar mıyım ama böyle soğuk bir çorba güzel olur dedim. Çocuklarım da geliyormuş arkadaşlar. Emrah'la konuştuk biraz önce. Baba bizi almaya gelebilirsin demişler. Onlarla beraber gelecek. Annem dedi ki kızım ben onları doyururum öyle gönderirim dedi. Emrah gelene kadar acıkabilirler. O yüzden hani kendinize göre yap istersen dedi. İyi o zaman dedim. Makarna yapacaktım ya onlar gelirse vazgeçtim o yüzden tok geleceklerinden. Öyle yani. Hemen ben yemeğimi de yapayım. En son mantarı soyup doğrarım. Yemeğimi tüm sebzelerle buluşturdum. Bir tatlı kaşığı salça da ekledi bu arada sebzeleri kavururken biraz renk versin diye. Altı kısık şekilde kapağı kapalı bir pişsin. Hemen çorbamın da yoğurdunu falan yapayım. Menümü de en son sizlere piştikten sonra da gösteririm. Yemeklerimi yaptım. Şöyle inşallah buharı giderse göreceksiniz. Az sulu mantar sote, tavuklu, domatesli, bol domatesli. Burada da buğday çorbamız var. Şöyle taze nane doğradım. İçine biraz tuz, yoğurt, biraz sulandırdım. Ben biraz koyu kıvamlı severim. Böyle soğuk çorbalar olsun, cacık vesaire olsun. Allah bin bereket versin. Bugünün menüsünü böyle hazırlamış oldum. Soğuk çorbam, tavuklu mantar sotem tamamdır. Videomu da artık burada sonlandırayım arkadaşlar. Ben yemek falan yemem. Karnım hiç ama hiç aç değil ve acıkacağını da sanmıyorum. Acıksa bile dediğim gibi küçük bir kase bu çorbadan yerim. Daha da bir şey yemem. Videomu da sonlandırınca hemen çocuklarımın sevdiği o iki renkli pudingden yapacağım. Biliyorsunuz o tatlıyı çok seviyorlar. Emrah da çok seviyor. Yapayım, hazır olsun onlar gelene kadar. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bundan önceki videom sessiz kahvaltı videosuydu ve onu çocukların son okul haftasında gitmediği bir sabah çekmiştim. Ancak editledim ve yükledim cumartesi günü. Tabii ki sesli vlogların daha güzel. Konuşmanı hep bekledim Tuğba. İşte sessiz videolar çekme diyenleriniz var. Kanalımda farklı içerikler olsun diye öyle bir içerik arada çok nadir de olsa yapmaya çalışıyorum. Çünkü sessiz vlogların izleyicisi de çok ki onlardan biri ben olabilirim. Asyalı kızları izlemeyi çok severim mesela. Öyle yani hani farklılık olsun diye. Artık videomu sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize o güne kadar çok iyi bakın. Hoşça kalın.